Merhaba, bugün sekiz Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba haber özetlerimize başlıyoruz. OpenAI yeni A I görüntü algılama araçları üzerinde çalışıyor. OpenAI bir görüntünün DALL-E A I görüntü oluşturucuyla oluşturulup oluşturulmadığını tespit etmek için yeni bir aracın yanı sıra oluşturduğu içeriği daha net bir şekilde işaretlemek için yeni filigranlama yöntemleri ekledi. OpenAI, sınıflandırıcının görüntü kırpılsa, sıkıştırılsa ya da doygunluk değişse bile çalıştığını iddia ediyor. OpenAI daha önce içerik kaynak ve otorite koalisyonundan alınan görüntü meta verilerine içerik kimlik bilgileri eklemişti. Hem görüntü sınıflandırıcı hem de ses filigranı sinyali hala geliştirilmektedir. Araştırmacılar ve kar amacı gütmeyen gazetecilik grupları görüntü algılama sınıflandırıcısını OpenAI'ın araştırma erişim platformuna uygulayarak test edebilir. OpenAI, People yayıncısı Dotdash Meredith ile işbirliği yapıyor. OpenAI, eğitim materyallerine lisanslı bir yaklaşıma doğru ilerlerken başka bir yayıncıyla ortaklık kuruyor. People ve Better Homes and Gardens gibi markaların sahibi Dotdash Meredith, OpenAI içeriğini ChatGPT'yi eğitmek için lisanslayacak. Yayıncı ise şirket içi reklam hedefleme aracını güçlendirmek için A I şirketinin modellerini kullanacak. Şirketin içeriği izinsiz olarak eğitimli, eğitim amaçlı kullandığı iddiasıyla başını belaya soktuktan sonra bu hoş bir değişiklik. Bu anlaşma OpenAI'ın yaratıcılar ve yayıncılarla ortaklık kurmak ve gelecek için sağlıklı bir internet sağlamak için her iki cephede de yaptığı harika işin bir kanıtıdır. Dotdash Meredith anlaşmasından önce OpenAI, The Financial Times ile bir anlaşma yaptı. OpenAI kendi yazılımı tarafından oluşturulan görüntüleri tespit edebildiğini söylüyor. Çoğunlukla. Samsung Medison, Fransız A I ultrason girişimi Sonio'yu doksan iki nokta yedi milyon dolara satın alacak.
Meta'nın reklam verenlere yönelik yapay zeka araçları artık yalnızca yeni arka planlar değil, tamamen yeni görseller oluşturabiliyor. Apple, iPad etkinliğinde M dört sinir motoru da dahil olmak üzere yapay zeka özelliklerini öne çıkarıyor. Bedrock Studio, Amazon'un üretken yapay zeka uygulaması geliştirmeyi basitleştirme girişimidir. Birleşik Krallık Fintech, ne kadar para ödünç alabileceğinizi belirleyen yapay zeka için sekiz yüz milyon pound topladı. İngiltere'den wayve, Avrupa'nın şimdiye kadarki en büyük yapay zeka finansman turunda bir milyar dolar topladı. Evet, bugünkü haber özetlerimizi de böylece tamamlamış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.